Bir YouTube'a girin, Facebook'a, bu standa dikkatli bakın bakın bu stand ne diyor? Vur Allah aşkına diyor. Vur Muhammed aşkına, vur İslam ordularının aşkına. Vur, vur, vur diyor. Bunların kellesini vur diyor. Stand yerinde duramıyor. Neden? Bilerek bu ülke kendine ve dünyaya bu tahribatı verdiği için. Bu stand onu diyor ve sonunda azap melekleri gelip patır patır canınızı alacak. Bilerek siz kendinizi bütün insanlığı yok etmeye çalışıyorsunuz. Bütün insanlığın sahibi Cenab-ı Allah. Yine adaleti yok ettiler Adana Adliyesi'nde. Allah rızası için gıdım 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 biriktirdim. Niye biriktirdim? Bu ülke için bütün insanlık adına bir şeyler yapalım. Rahmet melekleri gelsin. Sevgili Peygamber Efendimiz ümmeti ve bütün insanlığın üzerine set olsun diye. Ne yaptılar? Adaleti yok ettiler. Örgütlerin bütününe destek verip bu sistemi çalın. Bu sistemi durdurmayın, kıyamet kopar. Ve kainatta hayat bitecek. Bu arada benim yemeğim yanıyor. Her günah işleyen bize düşmansa hiçbir zaman dostumuz olmadı ki. Dostuz diyenler de yalancı. En dar zamanda kayboluyorlar. Allah'ın rahmeti geldiğinde dergahlara koşuyorlar. Maydanozu, bir deste maydanozu gösteriyorlar. Cehennemin dibine gidiyorsunuz. Alın size hakikat. Dara düşüyorum. Adliyenin karşısında etlerim dökülüyor. Devletin birimlerine bir vasi tayin etmişler. Gittiği yerde kovuyorlar. Savcılık yahu sağda solda 3-5 kuruş parası var. Adamcağızını al diyor. Dilekçe veriyor. Arkasında örgütler var diye onlara destek veriyor. Geberirse gebersin diyor. Sosyal yardımlaşmaya gidiyor. Sizden değilim diye Süleymancıların müdür yapmışlar. Biz karışmıyoruz. Ölsün diyor. Al götür ailesinin üzerine at. Ya diyor adamcağızın etleri dökülüyor. İnsan insan, hayvan değil. Sizin yaptığınızı insanlara değil insanlar, hayvanlar dahi yapmaz ya. Bu vatan için şehit olan şehitler dünyanın en büyük acısıyla şehit edeceksiniz. Hayvan oğlu hayvanlar. Siz insan falan değilsiniz ya. Şuraya bir baksanıza ya, hep bayrak. Alanya'yı dağıttılar, özel eşyalarımı fırlatıp attılar. Adana Adliyesi'nde bekledim. Lan dedim bu kafası kırıklar bu ülkenin ve dünyanın bu tahribatına izin vermezler. Her taraf malzeme. Ne? Bu değmeyen insanlara bir şey olmasın. Değseydiniz şimdiye kadar bir şeyler yapardınız. Adliyenin orada malzeme dolu. Orayı yağmalattı. Kim yağmalattı? Devletin kendisi kendi hükmünü ve kendi ülkesinin hükmünü veren devlet devlet değildir. Yargı mensupları bir ülkenin bütünlüğünü sağlarlar. Burası komple malzeme dolu. Sanayinin orada dolu. Erzin'e gittim deprem öncesi ya. Allah'tan korkun ya. Hepsi tanıyor ha. Depremde korkudan altına kaçırıyorsunuz. Vallahi Saniye bacı, Saniye bacı, Mustafa kardeş nerede? Bütün servetimizi verelim. O adam kimse eyvallah etmez oraya geldiğinde. Sakın sorun çıkarmayın. Depremden sonra radyasyon, çok pis hastalıklar çıkacak, örgütler oraya sızacak.
Kimseye eyvallah etmiyor. Ne yaptınız? 15 gün boyunca yargı mensupları, emniyet güçleri hepsi biliyordu. 3 kuruş gelirleri kesilmesin. Uyuşturucu, fuhuş, pislikten atıyorlar önünüze 3 kuruşu. Bedelinde ülkenizi, sevdiklerinizi alıyorlar. Biz bedelini yatırıyoruz. Yatıramıyoruz. Ne yapayım ben? Ne yapayım? Ne yapayım? Devlet millet bir olup da pisliği çıkan kişilere destek verirseniz, kendinizi yok etmek için seferber olmuş yamyamlar olursan ben ne yapabilirim? Benim tek yapabileceğim bir şey var. Yan arkama bakmadan gideceğim. Yan da bu ülkedeki örgütlere katliamı yaptıracaklar. Arkasına ülkenin bütününü ayaklandıracaklar. Dünyanın her yerinden de bu ülkeye saldıracaklar. Bilmiyor musunuz? Biliyoruz. Mahkeme-i Kübra yeryüzüne taşındığını da biliyorsunuz. Bir tane adam koskoca ülkede hiçbir yerde barındırmaz. Burası FETÖ ayağına yurt dışı bağlantılı, halk bunu tanımasın. Türkiye teslim etmezler bu ülkeye dünyaya verdiğimiz tahribattan dolayı. Nasıl oluyor? Bütün örgütler biliyor, dış güçler biliyor, bu ülkedeki hainler biliyor, vatanseverler bilmiyor. Kusura bakmayın. İşin içinde menfaat yok. Bir deste maydanozu veriyorlar, gösteriyorlar. Cehennemin dibine götürüyorlar bu akıl hastaları. Şu halime bak ya, ne lan? Kendilerini yok etmek isteyen bir toplum cemiyetin haklarını savunmak dünyada en büyük, yani en büyük acı ve en zor iş. Siz kendinizi, insanlığı yok ediyorsunuz. Siz kendinize acımıyorsunuz. Sevdiklerinize acımıyorsunuz. Ülkenize acımıyorsunuz. Cenab-ı Allah size hiç acımaz. Şu an hayat taşıyan kablo kopuk manevi boşluk, bu boşluktan 7 cehennemin kapısını açtınız. Bu Sıdıka Tamer, YouTube'a girin görürsünüz. 2008'de Hatay'ın Erzin ilçesinde Cenab-ı Allah 1993'te gizledikleri sırrı aşikar etti. Ayağınızı denk alın, sizi ve bu ülkeyi tarihten silerim. Ha, yok olma meraklısı mısınız? Tamam, kolay. Cenab-ı Allah, buraya katmışım bu stand. Vur Allah aşkına, vur Muhammed aşkına. Vur diyor, vur, dayanamıyor. Stand dayanamıyor yerinde. Bir dikkatli bunun çalışmasına baksanıza, YouTube'a bir girin. Neyi gösteriyor? Bak üzerinde Allah Muhammed Aleyhisselam var. Burada adaleti yok ediyorlar ülkede. Bu ülke dünyaya zulmü yayıyor. Bedelinde değerli insanların katliamının bütününü yaptı. Kendisini de insanlığı yok edecek. Cenab-ı Allah'ın emriyle stand bile kellenizi gövdenizden vursun diye yerinde duramıyor. Bu stand yerinde duramıyor. Bakın burada ne yazıyor? En üstünde Allah Muhammed Aleyhisselam. Bakın bu stand bile yerinde duramazken bir demir parçası sizin yaptığınıza dayanamıyor. Yarın bir gün azap melekleri gelip patır patır canınızı alacak.
Ondan sonra istediğiniz kadar eşek gibi ağırın. Yapacak bir şey yok. Nasıl ki deprem öncesi feryadı figan ediyorum. İtleri üstümüze gönderen devletin birimine sızmış hainler. Ya Doğu alt üst olacak, ben çırpınıyorum. Peki depremden sonra o çocuklar ne dedi? Bundan sonra biz kime anne baba diyeceğiz dedi. Beynime kan sıçradı, ayaklarıma şeker vurdu. Ya Rabbim, biz ilahi huzurda bu zulmün faturasını, bedelini ödeyemeyeceğiz. Bırakın lan uçmayı, kaçmayı. Mukaddes kitabımız Hazreti Kur'an mı doğruyor, sizin gibi doğruyu söylüyor, yoksa sizin gibi aptallar mı söylüyor? Dert de derman da Mustafa şeyde biz Müslümanların kitabı olan Hazreti Kur'an'da. Burada dermanı yok ediyorsunuz, derde koşuyorsunuz. Derdinize dert ekleyip bu ülkeyle birlikte bütün dünyayı Kerbela'ya çevirdiniz. Ve bu stand vur diyor, vur diyor, Allah için vur diyor.